Taş parçası söylediklerimi kanıtlayamayacak olsam söylemezdim demiş. Birdenbire olduğu yerde havalanmış, havada durmaya başlamış. Oda içinde sağa sola hareket etmeye başlamış. Bak demiş, nasıl havada duruyorum ve uçuyorum. Benim diğer parçam da aynı bu şekilde havada durup uçabilir. Çeşitli hareketler yapabilir demiş. Ergun çok şaşırmış. Vay canına demiş, gerçekten uçabiliyorsun. O zaman söylediklerin gerçek. Dediğin gibi o adamın peşine gitmeme hiç gerek yok. Peki ama gök taşları böyle nasıl uçabilir? Ben gök taşlarını yalnız gökyüzünden yere düşer bilirdim. Sen bunu nasıl yapabiliyorsun? Diye sormuş. Taş parçası biraz bilmiş, biraz gururlu bir ifadeyle ben göktaşı değilim. Ben aslında bir dünya taşıyım demiş. Ama aslında göktaşı da sayılabilirim demiş. Bunun nasıl olduğuna değineyim. Örneğin siz insanlar uzaya çıktığınızda astronot oluyorsunuz. Biz taşlarda uzaya çıktığımızda göktaşı oluyor olmamız doğal değil midir? Senin merak ettiğini düşündüğüm bir şeyi de kendim söyleyeyim. Dedim ya ben dünyalıyım diye. Dünyada sizin dilinizi de insanlardan öğrendim. Ergun'un gözleri parlamış. Benden önce de başka insanlarla konuştun mu demiş. Sonra bir an duraksamış. Taş parçası hayır, senden önce herhangi bir insanla konuşmadım. Yalnızca onların çevrede duyduğum konuşmalarından konuşmayı öğrendim demiş. Ergun bir an panik yapmış. Demiş ki taş amca sen parçanı çağırmayı unuttun. Adam gittikçe uzaklaşıyor, sonra sesini ona duyuramayacaksın. Küçük taş parçası telaşlanmamasını istemiş. Ben diğer büyük taş parçasıyla uzaklık ne kadar olursa olsun, arada hangi engeller olursa olsun iletişim kurabiliyorum demiş. Onun bu sözleri Ergun'u biraz olsun rahatlatmış. Bunun üzerine kağıt kalem çıkarıp yeniden resim çizmeye başlamış. Yaptığı ilk çizim yanındaki küçük göktaşı parçasıymış. Ardından onun anlattığı şeyleri de çizmeye başlamış. Ergun'la taş parçası arasında bunlar yaşanırken reçel kafa kendi evine ulaşmış. Evine ulaştığında göktaşını çuvaldan çıkarmış. Sonra da evinde bulunan gram da tartabilen tartıya koyarak taşı tartmış. Taş tam da on dört kilo küsür gelmiş. Ardından taşın fotoğraflarını çekmiş. Fotoğraf çekme işlemini bitirince de göktaşı parçasını evindeki kasanın içine koyup ardından da kasayı kilitlemiş. Tabi göktaşı parçası kilitli kasanın sağlamlığından haberdar değilmiş. Reçel kafa kasayı kilitledikten sonra ilk iş olarak bilgisayarın başına geçmiş. Bilgisayarda çektiği fotoğrafları kullanarak bir ilan oluşturmuş. Satılık göktaşı ilanı. Taze düşmüş satılık göktaşı bulunmaktadır. İlgilenenler bana ulaşsın diye yazmış. Bu taşı sattığımda yüz iki yüz tane lüks malikane yaptırabilirim demiş.
Gülmüş, heyecanlanmış ve yerine oturmuş. Ardından da bilgisayarı kapatarak odasına gidip uyumuş. Küçük göktaşı parçası ve Ergun birlikte konuşarak adamın görmeyeceği bir biçimde taş parçasını oradan uzaklaştırmayı planlamışlar. Çünkü göktaşı kendi varlığından, yani konuşabilir bir taşın varlığından diğer insanların haberi olmasını istemiyormuş. O nedenle Ergun'un da söylediği gibi o adamın uyumasını bekleyerek kaç saat uyuduktan sonra o taşı geri çağırırız demiş. Saat ikiye geldiğinde Ergun küçük taş parçasına bakarak "Küçük taş parçası amca" demiş. "Sana bir şey söyleyeceğim." Taş parçası "Seni dinliyorum" demiş. Ergun "Saat iki oldu. Yani insan saatiyle geç bir saat oldu. Sanırım reçel kafa amcanın uyuduğu çok olmuştur. Artık derin uykuya dalmıştır. Sen büyük taş parçasını buraya çağırırsan eminim ona duyurmadan buraya gelebilecektir" demiş. Küçük taş parçası onun bu söylediklerine sevinmiş. "Tamam" demiş, "hemen çağırıyorum" demiş ve parçasını çağırmış. Onun bu çağrışı bir insanın bir yerden birini çağırması veya mesaj yollaması veya telefon açması gibi bir şey değilmiş. Onun yaptığı çağırma bir insanın bedeninin herhangi bir yerini hareket ettirmesi gibiymiş. Bunun tek farkı onun parçasının daha uzakta olmasıymış. Kasanın içindeki taşın büyük parçası taşın küçük parçasının kendisini hareket ettirmesiyle harekete geçmiş. Kasanın içinden sesler gelmeye başlamış ama reçel kafanın uykusu biraz ağır olduğu için ve aynı odada olmadıkları için bunu duymuyormuş. Taş sağa sola çarpmaya başlamış. En sonunda kasadan çıkmak için formülünü bulmuş. Kendini ısıtmaya başlamış. Kendini ısıtmış ısıtmış ısıtmış, kasayı eritmiş, içinden çıkmış, harekete geçmiş. Havada uça uça Ergunların evine doğru yola çıkmış. Bunu yoldayken bazı insanlar görmüşler. Aa demişler, göktaşı düşüyor, yanlamasına geliyor. Demek ki atmosfere o şekilde girdi. Bir süre yatay ilerleyip sonra yere düşecektir. Bunu yakalayalım ve satalım demişler. Göktaşının peşine düşmüşler. Bir sürü kişi göktaşının peşine düşmüş. Göktaşı peşinde olan insanların farkına varmış. O zaman yere iniş yapamamış. Çare olarak suyun içine gitmeye karar vermiş. Denize gitmiş ve suyun içine düşmüş. Peşinde olan adamlar peşini bırakır mı? Göktaşının bir gramı dünyanın parası diye düşünmüşler. Hemen apar topar hareket ederek teknesi olanlarla birlikte onların teknelerine binerek hep birlikte denize açılmışlar. Taşın düştüğü yere gidip orada dalış yaparak göktaşını çıkartıp alıp satmak istemişler. Büyük göktaşı kendi bedeninin bir parçası olduğu için onun ne yaptığını anlık olarak bilen küçük göktaşı parçası onunla iletişimini sürdürüyormuş. Ama bir süre sonra Ergun'un uykusu gelmiş ve uyumuş. Ancak küçük göktaşı parçası kendi bedeninin bir parçası olan büyük göktaşı parçasıyla iletişimini koparmadan taşı yönlendirmeye devam ediyormuş. Suyun içinden ilerleterek ıssız bir kıyıya getirmiş. Issız kıyıda çabucak oradan uzaklaştırmak için hızlı hareket ettirince taş kıyıdaki büyük bir kayaya çarpmış Ve ikiye bölünmüş. Çarpma sonrası göktaşı daha dikkatli davranarak iki parçasını ağır ağır kimseye görünmeyecek şekilde uçurtarak Ergunların evine kadar getirmiş. Açık olan kapıdan içeriye girerek Ergun'un odasına ulaşmışlar. Ergun'un odasına ulaşır ulaşmaz da döşemeye iniş yapmışlar. En sonunda küçük taş parçası diğer parçalarını yanına getirmeyi başarmış. Taş parçaları yanına geldiğinde küçük taş parçası sevinmiş. Hemen Ergun'u uyandırmış. Ergun uyan demiş. Artık bir bütün haline gelebileceğim demiş. Ergun çok sevinmiş. Taşları görünce onlara bakmış. Hemen yapıştırıcı getirip sizi birbirinize yapıştırayım demiş. Küçük göktaşı parçası, buna hiç gerek yok. Çünkü biraz sonra göreceğin gibi ben kendi parçalarımla bir bütün haline geleceğim demiş. Ergun şaşırmış, biraz da gülümsemiş. Göktaşı parçası, biraz sonra gördüklerin karşısında şaşıracaksın. Ama şimdi bana kendimi soğutabileceğim bir yer bulman gerekiyor ya da bir şey bulman gerekiyor. Bununla ilgili bana önerebileceğin bir şey var mı demiş. Ergun, seni ve parçalarını bizim derin dondurucuya koyabilirim ama neden kendini soğutmak istiyorsun, sen sıcak değilsin ki demiş. Küçük göktaşı parçası gülmüş. Sen hele o dediğin şeyi bir göster, ondan sonrasını bana bırak demiş. Ergun yürümeye başlamış, göktaşı parçaları da havada peşinden gelmişler. En sonunda derin dondurucunun yanına ulaştıklarında Ergun derin dondurucunun kapağını açmış. Göktaşı parçaları derin dondurucunun üstüne doğru gelmişler. Orada birdenbire ısınmaya başlamışlar. Isındıkları akkor haline gelişlerinden belliymiş. Ergun'un şaşkın bakışları onların üzerindeymiş. Onları izliyormuş. Hiçbir şey diyemeden onları izlerken onlar da kısa süre içinde, yani birkaç saniye içinde öyle çok ısınmışlar ki lav haline gelmişler. Derin dondurucunun içindeki gıdaların üzerine doğru akmışlar. Orada tek parça olarak kalmışlar. Ergun tek parça haline gelen göktaşına seslenmiş. Göktaşı amca, göktaşı amca demiş. Ama göktaşından herhangi bir yanıt gelmiyormuş. Herhalde serin yeri bulunca uyumuş olmalı diye düşünerek derin dondurucunun kapağını kapatmış. Ergun o günün gündüzünde birazcık geç uyanmış. Uyandığında kahvaltısını yapıp yüzünü falan yıkadıktan sonra evin içinde dolaşırken tam o sıralarda annesi de yemek yapma hazırlıkları için derin dondurucunun yanına gitmiş. Annesi derin dondurucunun kapağını açmış, bir de bakmış karşısına taş çıkmış. Dikkatlice baktığında taşın altındaki her şeyin yanmış olduğunu, daha alttakilerin pişmiş olduğunu görmüş. Ergun diye bağırmış. Ergun annesinin sesini duyup yanına gelmiş. Annesi Ergun'a bakarak, Ergun oğlum bu ne hal demiş. Derin dondurucunun içine taş koymuşsun. Taşın altındaki dondurulmuş gıdalar yanmış. Onun altındakiler de pişmiş. Bu nasıl oldu demiş. Ergun kemküm etmiş. Annesi biraz düşündükten sonra Ergun'a demiş ki, sen sanırım bu taşı ısıtıp derin dondurucuya koymuşsun. Neden böyle bir şey yaptın demiş. Ergun, bu taş benim arkadaşımdır demiş. Serinlemek istedi, o yüzden onu derin dondurucunun içine koydum demiş. Annesi gülmüş. Bir taşla arkadaş olman eksikti. Taş hiç arkadaş olur mu? Taş oyuncak olur.